Hoş geldin Salih.
Hoş bulduk.
Alayım.
Bak baba, duvara bile tırmanıyor arabam.
<laughs> Hop. Öpücük yok mu babaya? <laughs> Koçum benim. Fahriye, karnım çok aç. Önce bir elimi yüzümü yıkayayım. Değil mi oğlum?
Evet babacığım. Anne babama söyleyelim, o amcanın bahçesindeki salıncaktan bize de alsın.
Şşt! Ben sana ne tembih ettim? Sakın ha bir daha söyleme.
Filiz'i bekleyelim mi Ömer'cim?
Hayır anne. O Cem'le dolaşmaya gitti biraz.
İyi etmiş. Filiz iyi vakit geçiriyor onunla. Biz geçelim o zaman masaya.
Aslında biz yemeğe kalmasak iyi olurdu, değil mi?
Anneanne gitmeyin ne olur.
Ama çok geç kaldık kuzum. Teyzem merak eder sonra.
Biz yemekten sonra sizi bırakırız Elif'le. Değil mi Elif?
Evet. Kalın ne olur.
Oo.
Güzel kızım benim. Gel bakalım. Hoppa!
Hadi Müjgan, biz de geçelim masaya.
Ee, anlatın bakalım bugün neler yaptınız?
Hiç. Ne yapalım, evdeydik.
Çıkmadınız mı dışarı?
Yo.
Hiç.
Bir ara annemlere uğradık, o kadar. Yesene oğlum yemeğini.
Anne yiyorum ya.
Demek başka bir yere gitmediniz öyle mi?
Gitmedik dedim ya Salih. Neden soruyorsun?
Ben banyodayken Ahmet bir salıncaktan bahsetti. Hadi söyle oğlum. Kimdi o salıncağı olan amca?
Nasihatlerimi tutuyorsun değil mi koçum?
Tutuyorum Ali abi.
Bak, boşlama kızı. O da seni boşlar vallahi.
Sen merak etme abi.
Hoş geldin Salih.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Seni beklemiyorduk.
Geldim işte.
Hayırdır oğlum, ne bu surat?
Yok bir şey Aynalı.
Kendini bana mı anlatacaksın Salih? Ben seni öyle ezber etmişim ki. Salih, Cemil meselesi mi yine?
Öyle gibi.
Nasıl gibi ya?
Evde huzurumuz kalmadı onun yüzünden.
Çok ciddiye almıyor musun be Salih? Ateş olsa cürmü kadar yer yakar.
Fahriye'nin peşinde dolaşıyor.
Yapma ya.
Fahriye benden bir şeyler saklıyor. Cemil'le karşı karşıya gelmemizi istemiyor. Anlamadım ki kimi kimden koruyor.
Boşuna yükleniyorsun Fahriye be abi. Ben şahidim. Adam ev tutmuş mahallede.
Ne?
Bir de salıncak koymuş bahçesine. Güya Ahmet'in gözünü boyayacak. Ama Fahriye'yi görecektiniz. İyi bir benzetti herifi. Hiç şüphen olmasın. Sen üzülme diye söylemeyecektik ama madem öğrenmişsin. Fahriye gerek bırakmadı zaten konunun aksettirilmesine.
Delikanlı kızdır Fahriye.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anacığım.
Neyin var Yılmaz?
Yok bir şey, iyiyim.
Karnın aç mı?
Canım bir şey istemiyor.
Aç açına oturulur mu oğlum? Hemen hazırlarım.
İstemiyorum anacığım, sağ ol.
Feride yaptıydı yemekleri dün gece. Sen gelmeyince ayırıp dolaba koyduk. Öyle de güzel olmuş ki.
Nerede Feride?
Tekinerlere gitti.
Tekinerlere mi, niye?
Müjgan geldi bugün. Torunuma gideceğim dedi. Elif çok istemiş Feride'yi görmeyi. Müjgan ısrar edince de hayır diyemedim. Kötü mü etmişim git demekle?
Yok. İyi yapmışsın madem istemişler.
Hı hı.
Kusura bakmayın. Sizi de yorduk bugün.
Estağfurullah Ömer. Asıl biz seni yorduk.
Elif Hanım'ın canı sıkılıyor evde.
Sıkılıyor mu benim kuzum?
Evet.
Sizi çok özlüyor. Feride ablasını da tabii.
Yine gelir misiniz anneanne?
Gelirim anneannem benim, canım.
Aslında uygun bir dadı bulsak bu kadar sıkılmaz Elif.
Dadı ne demek Feride abla?
Küçük çocuklarla ilgilenen bakıcı demek.
O zaman sen benim dadım ol.
<laughs>
Hiç fena fikir değil. Aferin sana kızım.
Bence de Feride. Hem sen de iş arıyordun kızım.
Ama ben yapabilir miyim bilmiyorum ki.
Yaparsınız tabii.
Bu işin eğitimini almış birisi daha uygun olmaz mı?
Elif'le çok güzel bir diyaloğunuz var. Bu bence eğitimli olmanızdan daha önemli.
Bence de.
Hadi Feride abla ya, evet de. Lütfen Feride abla.
Hiç olmazsa bana düşünmem için biraz zaman verin.
Peki. Yarın akşam sizi almaya gelinceye kadar düşünün.
Yaşasın.
Ne olur çıkma oğlum. Bak Feride'yi getirmiş, gider şimdi. Tamam mı Yılmaz, hatırım için.
İyi geceler Feride. Yarın görüşmek üzere.
Ben bilmiyorum ki Ömer Bey. Evdekilere de sormam lazım.
Olumsuz bir sonuç çıkacağını sanmıyorum. Sen Elif'i hiç üzmezsin. Yarın seni almaya gelirim.
Teşekkür ederim Ömer Bey. İyi geceler.
İyi geceler.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk Muhalle abla. Nasılsın Yılmaz?
İyiyim. Sen nasılsın?
Şey... Ben iyiyim.
Bir şey mi söylemek istiyorsun Feride? Yani utanıp sıkılmana gerek yok, konuşabilirsin. Otursana Feride, niye öyle dikiliyorsun? Burası senin de evin.
Ben bugün Ömer Beylere gittim. Elif çok ağlamış, kıramadım.
Biliyorum.
Bana dadılık teklif ettiler. Elif çok istiyor. Hem benim de bir iş bulmam lazım. Hem de Elif'le birlikte olurum. Bu çocuk için de iyi olur. Orada tek başına çok sıkılıyor diye düşündüm.
Yani iş aramana gerek olmadığını daha önce konuşmuştuk ama... yine de çalışmak istiyorsan sen bilirsin. Yani benden izin almak zorunda değilsin.
Ömer Bey'le aranızda gerginlik olduğunu biliyorum. Ama böylesi benim için daha iyi olacak. Hem size daha ne kadar yük olabilirim ki?
Sen bize yük değilsin Feride. Kararına saygılıyım. Ama unutma. Orada aradığını bulamazsan bu kapı sana her zaman açık.
İstemiyorsan gitmem. Henüz kabul etmedim.
Sen kararını vermişsin bir kere. Gönlün gitmek istemiş. Yani istemesen gelip bunu bana söylemezdin. Merak etme, kızmadım. Dediğim gibi bu kapı sana her zaman açık.
Benim için yaptıklarınızı hiç unutmayacağımı biliyorsun.
Bunları bir kere daha konuşmaya gerek yok. Tamam mı?
Peki.
Oğlum neden gitmesine izin verdin ki? Orada...
Birinin aklına bir kere gitmek düştüyse ona dön demek fayda etmiyor anacığım. İnan etmiyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.